Değerli arkadaşlar, sizleri yalnız bırakmamak adına bu videoyu tekrardan çekiyorum. Ee, video zaten biliyorsunuz ki geç kaldığımız ve yoğun çalıştığımız için vakit bulamadık arkadaşlar ki gol sisteminden sizlere de aynı şekilde paylaşım yapalım. Sistem devam edecek. Öncelikle kanala abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Kanalın devamı için sadece teşekkürler yazabilirsiniz arkadaşlar. Burası Kazanç Sistemi kanalı. Biliyorsunuz ki ben de bir veri bilimciyim. Tamamen matematiksel çalışmalar yapıyoruz. Buranın tahminlerini üyelerin tahminleri bir değil. Üyelik kampanya ücret bilgilerini de hemen sizlere ileteceğim. Yeni özel biliyorsunuz ki kampanyamız var. Son kampanyada iki gün var. Ee, istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Yüzlerce, binlerce kanıt videomuz var. Her kazanmış videonun da bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Biliyorsunuz ki son paylaşımlarda gol sistemimizde, olasılık gol sistemimizde toplamda dokuz yüz bin üzeri ilk hafta kazanç sağladık. İlk hafta dediğimizde yedi paylaşımda hiçbirinde sıfır çekmedik. Yeni e, paylaşımda da son iki paylaşımda da yaklaşık yüz bine yakın kazanç oldu. Sadece dünden üç kupon tuttu. Onun dışındaki günde de yetmiş bin biliyorsunuz ki paylaşımda kazanç olmuştu. Şimdi arada yaptığımız paylaşımlarla gol sistemlerini karıştırmayın arkadaşlar. E, olasılık kombinasyon gol sistemi ayrı bir sistem, diğer sistemler ayrı bir sistem. Her sistemin analizi ve tamamen yüksek çıkan ve kazancı da farklı. Ee, üyelik ücretleri de farklı biliyorsunuz ki hepsinde. Ne kadar üyelik ücreti yükseldiyse o kadar da daha yüksek kazanç ve daha yüksek bahisler e, kazanıyor arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki gol sistemi haftalık yirmi beş bin T L arkadaşlar. Olasılık kombinasyon gol sistemi. Özel kampanya yaptım bu sistemde, videoları kontrol edebilirsiniz bilmeyen arkadaşlar da. Olasılık kombinasyon sistemini arkadaşlar, gol sisteminde yeni sistemimiz tamamen ilk yarı M S analizi dediğimiz bir sisteme tamamen uyarladık. Bu sistemde artık bütün sisteme de dahil oldu. Bu sisteme arkadaşlar kampanya yaptık. Bu kampanya doğrultusunda da sadece haftalık beş bin T L'den sizlere açtık. Kampanya yarın son gün arkadaşlar. Bugün ve yarın, yani pazartesi günü son bulmuş olacak. Özel bir kampanya arkadaşlar. Çok istek olduğu için yaptım. Yeteri kadar da zaten şu anda çok sayıda da kişi katıldı. Sizler de katılın. Sistem arkadaşlar biliyorsunuz ki olasılık kombinasyon sistemi, geçmiş videolardan bakabilirsiniz. Zaten iki milyon ve üzeri kazanç hedefimizle başladık. bir milyon üzeri kazanç hedefimizle başladık. Zaten bir milyon hedefi yaptık arkadaşlar. Yaklaştık en azından dokuz yüz kırk dört bin lirayla kapattık. Şimdi bütçe olarak da şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi üyelik ücreti beş bin T L'den bir haftalık sizlere açıyoruz. Ortalama günlük on ila yirmi arası kupon gönderim sağlanıyor. İster ikili kombinasyonla daha başarılı devam edebilirsiniz. İsterseniz daha çok riske girerek üçlü kombinasyonlara devam edebilirsiniz. Daha da risk ederseniz zaten dörtlü kombinasyonlarla devam edebilirsiniz. Oranlar bu şekilde artıyor. Hangi olasılığı istiyorsanız o şekilde atıyoruz arkadaşlar. Ortalama kupon miktarı iki yüz elli T L'den başlayabilirsiniz arkadaşlar. beş yüz T L'den sonra devam edersiniz. İlk kazancınızdan da atıyorum bin liradan yaparsınız. Aynı şekilde de arkadaşlar yüksek ihtimalle olduğu zaman zaten söylüyoruz. Diyoruz ki atıyorum bin T L'den iki bin beş yüz T L'den kuponları oynayabilirsiniz. on ila yirmi arası e, olasılık kombinasyon gol sistemi kuponları bu şekilde devam ediyorsunuz. Çok ciddi, çok fazla kazanç var. Her zaman söylüyorum, riske girmeden hiçbir şey sahibi olamazsınız. Kampanyadan yararlanın arkadaşlar. Olasılık kombinasyon gol sistemi bu kadar indirim ilk defa yapıyorum. Çok fazla istek olduğu için. Arkadaşlar son olarak şunu söylemek istiyorum. Olasılık kombinasyon gol sistemini haftalık beş bin T L'den yararlandıktan sonra yine yeni haftada biliyorsunuz ki arkadaşlar yirmi beş bin T L'den sistem devam ediyor. Onun dışında biliyorsunuz ki arkadaşlar günlük tek maç sistemimiz var. Günlük tek maç haftalık arkadaşlar. Haftalık iki bin beş yüz T L ilk hafta iki bin beş yüz T L, ondan sonraki haftalar beş bin T L kampanyalı. Aynı şekilde ilk hafta iki bin beş yüz T L'den yararlanabilirsiniz. Onda da arkadaşlar oranlar işte ilk yarı da olabiliyor, üç buçuk üst de olabiliyor. Yani ortalama e, gerçek, yani nasıl söyleyeyim size, yüksek çıkan tahminlerden oluştuğu için gol sisteminden onda tek tek işte iki buçuk üstü olabilir, üç buçuk üstü olabilir, tamamen e, karışık olarak gönderiliyor. Oranlar da yükseliyor. Bazen handikap oluyor. Zaten handikaplı maçlarda sizlere devamlı atıyoruz. Yani ortalama arkadaşlar iki buçuk üst e, tahminleriyle ortalama ilk yarı M S tahminleri de çıkıyor. Onda Ondadan da atıyoruz. Yani sadece iki buçuk üst, iki buçuk alt karşılıklı gol var. Karşılıklı gol yok bahisi değil. Karışık olarak atılıyor. Bunu da tekrardan belirtmek istiyorum. O da arkadaşlar kampanyada iki bin beş yüz T L'den yararlanabilirsiniz haftalık. Onda da zaten arkadaşlar biliyorsunuz ki bütçenize göre beş yüz T L'den bin T L'den başlayıp devam edebilirsiniz. Kazandıkça da arttırabilirsiniz. Kazanç sistemleri haftalık, aylık odaklıdır. Günübirlik kazanç değildir arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, önemli olan haftalık ve aylık kazancınız, düzenli olan kazancınız, düzenli oynayacaksınız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bunun dışında gol sistemlerimiz var. Gol sistemlerimiz haftalık arkadaşlar. Seviye iki gol sistemi var. Onda da dört kupon gönderim sağlanıyor. dört kupon ve üzeri kupon oluyor arkadaşlar bazen de. O da haftalık on bin T L arkadaşlar. beş bin ödeme, beş bin de ilk gün ödeme yapıyorsunuz. E, ikinci sistemimiz arkadaşlar onun seviye bir, o da yüksek oranlı arkadaşlar. Bu yüksek oranlı sistemde aynı şekilde e, seviye bir deniliyor. Gol sisteminin seviye biri topluluk bölümüne de attık arkadaşlar. Orada da yine yüksek oranlı bin üzeri oranlı kupon kazandı. Onda da o da haftalık yirmi bin T L arkadaşlar. Onda da on bin ödeme, on bin de ilk gün kazanç şeklinde arkadaşlar. İlk gün ödemesini yapıyorsunuz.
E, bu şekilde kampanyalardan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Özel kampanyamızda zaten biliyorsunuz ki olasılık kombinasyon yirmi beş bin T L yerine sadece beş bin T L'den sizlere açtık. Yarın son günü üyeliğinizi, bugün üyeliğinizi de açarsanız yarın da açarsınız. Aynı şekilde bir haftalık beş bin T L'den yararlanabilirsiniz. Son olarak arkadaşlar çılgın oran. Çılgın oranda haftalık altmış bin T L arkadaşlar. Çılgın oranda biliyorsunuz otuz T L ile işte yüz elli T L arası oynuyorsunuz. otuz T L'lik kuponlardan yaklaşık elli ve üzeri attığımız kuponlardan dün yine güzel kazanç sağlandı. yedi yüz bin ve sekiz yüz bin üzeri aynı şekilde kazanç sağladı. Sadece otuz T L'den arkadaşlar. Ona göre hesaplıyoruz. Ee, işte daha fazla oynayanlar daha fazla da oynamıştır. Ama önemli olan otuz T L'den eğer tavsiye ettiysek o miktardan biz hesap yapıyoruz. O yüzden de miktar bu şekilde. Ee, kazanç sistemlerinde çılgın oranda bir daha ne zaman kampanya olacak diye yaklaşık yetmiş dokuz tane yorum var. Şimdi arkadaşlar e, çılgın oranda biliyorsunuz ki iki hafta evvel ne yaptık? otuz bin ödeme dedik. otuz binde ilk kazançtan dedik. Çılgın oranda kampanya yaptık. Ne oldu arkadaşlar? Katılım yapan yedi kişi, yedi kişinin yedisi de kazanç sağladıktan sonra direkt arkadaşlar e, üyelikten çıktı. Yani gitti. Hiçbir şekilde şu an cevap vermiyor hiçbiri. E, şimdi bunu daha önceden de yaşadık biliyorsunuz ki arkadaşlar. Çok fazla kazanç sağlayan herkes arkasını dönüyor gidiyor. Yani ben e, şöyle söyleyeyim. Ben her zaman şunu söylüyorum. E, istediğiniz kadar kaybolun gidin. Zaten hani bana bir bunun faydası da zararı da yok. Şöyle bir zararı var. Ben üyeyi kaybetmiş oluyorum. Siz çok e, gidenler çok fazla şey kaybetmiş oluyor. Neden? Çünkü kimse ne kadar yaşayacağını bilmiyor arkadaşlar. Her zaman kazanç, her zaman düzenli kazanç lazım ve her zaman düzenli yüksek kazanç önemlidir. Bunu da her seferinde söylüyorum. Bu nedenle de daha önceden de böyle şeyler yaşamıştık arkadaşlar. Kazanç sistemlerinde özelliği düzenli oynayıp kazanmaktır. Bunu da her zaman söylüyorum. Son olarak arkadaşlar her zaman şunu söylüyorum. Saygılı olun hayata, herkese, kendinize saygılı olun. Sizden bahsedecek olur, olur, olan olursa en azından arkadaşlar arkanızdan konuşan bile olsa saygıyla söz eder sizden. Ölseniz bile bunu her seferinde sizlere söylüyorum. Değerli arkadaşlar bugün sizlere kampanyaları belirttim. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksanız yazın arkadaşlar. Üyelik harici lütfen arkadaşlar rahatsız etmeyin. Ee, aynı şekilde açıklama kısmında Telegram, Instagram linkinden sadece o an üye olacaksanız yazın. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Hangi üyeliği istiyorsanız söylüyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Zaten soracağınız bir şey yok arkadaşlar. Yüzlerce binlerce kanıt videomuz var. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Bu şekilde de arkadaşlar size gönderilen kuponları üye olmak istiyorum dediniz, ödemenizi yaptınız, bilgilendirme yapıldı.
Ne oluyor arkadaşlar? Kuponlar size gönderildi. Oynadığınız düzenli. Onun dışında bahis yapmıyorsunuz. Bu şekilde düzenli her gün oynuyorsunuz arkadaşlar. E, tüm kuponlarda kalan kuponlarınızda gece on iki ile altı arası herkes aynı anda gönderim sağlanıyor. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum arkadaşlar. Bugün e, olarak tahminlerimiz videonun devamında sizlere ideal e, ve e, oynayabileceğiniz üç farklı tercihten e, kupon e, oluşturdum arkadaşlar. Onu da bu şekilde değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, e, lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Kazanç sistemlerinde her zaman kazanırsınız. Sadece biraz sabırlı olmanız ve düzenli oynamanız gerekiyor. Dinlemezseniz arkadaşlar, videoları dinlemezseniz, söyledikleri şeyleri yapmazsınız arkadaşlar, hiçbir şey sahibi olamazsınız. Bunu tekrardan söylüyorum. Önce risk alacaksınız. Daha sonra arkadaşlar kazanca bakacaksınız. Değerli arkadaşlar, her zaman için hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.